Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda transfer olayını işlemiştik. Bu sefer de son olarak öğrenilmişlik çaresizliği ele alacağız. Adı üstünde çaresizlik günlük hayatımızı ne kadar olumsuz etkilerse öğrenmeyi de o kadar olumsuz etkiler. Bunu asla unutmuyoruz. Peki nedir öğrenilmişlik çaresizlik? Öğrenilmişlik çaresizlik, birey ne kadar çabalarsa çabalasın sonucun artık asla değişmeyeceğini kabul etmiştir. E, bunu tabii ki de bir kez deneyerek varmamıştır bu sonuca. Birkaç kez deneyimleri neticesinde artık işi başaramadığını kabul ediyor ve kafasına şu düşünce yerleşiyor. Nasılsa yapamayacağım. Yapamayacağını düşünen bir kişi doğal olarak da o işten ya da o olaydan tamamen ne yapıyor? Soğuyor, bir daha o konuyla ilgilenmiyor. Örnek verecek olursak, girdiği işlerde tüm çabasına rağmen başarısız, başarısız olan kişi bu durumu değiştirmeyeceğini anladığı için artık iş aramaktan vazgeçer. Ee, öğrenilmişlik durumu yaşayan kişide bunlar nasıl belirtiler gösterir? Pasiflik, korku, depresyon, sonucu kabullenmeye isteklilik. Aslında çok kolaydır ve denemelerde ya da işte Ö S Y M tarzı sorularda mutlaka karşımıza gelecek konulardan biridir. Bir örnek incelemek istiyorum. Araba kullanmayı çok hevesli Orhan bütün cesaretini toplar ve trafiğe çıkar. Ve ilk denemesinde kaza ile sonuçlanır. Cesaretini toplayıp ikinci defa trafiğe çıktığında tekrar kaza yapan Orhan kendisinin sorunlu olduğuna inanarak arabayı kullanmaktan vazgeçiyor. Arkadaşlar dikkat edin, bir kez kaza yaptıktan sonra durumdan vazgeçme söz konusu değil. İkinci kez de kaza yaptıktan sonra Orhan bu kanaate veriyor. Peki burada ne söz konusu? Birkaç kez deneyimden sonra böyle bir şey düşündüğü için durumu kabullenme söz konusu olduğu için öğrenilmişlik çaresizlik durumu. Yani cevap A. B'ye bakalım. Orhan'ın öğrenme kapasitesi sınırlıdır. Kapasitesiyle alakalı bir durumdan bahsetmiyor. C. Araba kullanmak Orhan için çekici değildir. Araba kullanmanın çekici olup olmadığı ile ilgili paragrafta bir cümle bahsedilmemiş. Orhan için pekiştireç kullanılmalı. Dikkat edelim burada. Pekiştireç ne demekti? Bir davranışı kazandırmak için organizmaya veriliyordu. Mesela e, işte karnesinde beş alan çocuğa aferin dediğimizde ya da işte e, tatile gönderdiğimizde artık çocuk karnesinde başarılı olmak için biz onu ne yapıyorduk? O verilen övgüler ya da alınan hediyeler onun için ne oluyordu? Pekiştireç oluyordu. Bu paragrafta da böyle bir şey söz konusu değil. E. Orhan kendini gerçekleştiren kehanet olayını yaşamaktadır. Aa, geldik burada yeni bir tanım. Kendini gerçekleştiren kehanet ne demektir arkadaşlar? Duyanlar var mıdır bilmiyorum ama kısa bir not alalım biz isterseniz. Olması düşünülen bir durum ya da olayın gerçekliğe dönüşmesidir. Aslında başlangıçta hayaldir. Bize en basit örnek verecek olursak, bugünün kötü geçeceğini insan düşünüyorsa, bugünün gerçekten kötü geçecek diye bir kanaate varırsa, günün sonunda gerçekten gününün kötü geçtiği, geçtiğini fark eder ve bununla ilgili o bazı olumsuz durumlar yaşar. Başlangıçta böyle bir belirti asla yoktu ama insan ya da kişi biz Günümüz kötü geçeceğini düşündük. Olması düşünülen bir durum. Ne oldu? Günün sonunda gerçekten kötü bir hal aldı. Genellik gerçekleşen kehanet de bu demek oluyor. O zaman cevabımız neydi? Adana, Orhan öğrenmişlik çaresizlik durumu yaşamaktadır.